Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Modele üç renk kullandım. Şöyle çimenli yeşil yaptım. Motifini tabiri caizse çingene pembesine yakın bir pembe ve sarı yaptım arkadaşlar. Kullandığım tığım yirmi bir numara. Size hazırlayıp anlatacağım model de bu arkadaşlar. Hazırladığım modelim bu. Gördüğünüz gibi şık ve çıtı pıtı duran bir model. Rahatlıkla da yapabileceğinizi düşündüğüm bir model oldu yine. Ben sizlere modeli anlatmak ve aşama aşama göstermek için bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Düz yazma yapıyorsanız sevdiğiniz renklerle uygulayabilirsiniz. Desenli yazmaya da yapıyorsanız desenlerden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben motiflerini böyle gittim. İki renk kullanarak ilerledim. Siz renkli renkli de yapabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Renklerini çoğaltarak arkadaşlar yazmanıza bağlı söylediğim gibi veya benim yaptığım gibi de ilerleyebilirsiniz iki renk olarak. Sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. Belirttiğim gibi benim amacım modeli sizlere anlatmak. O amaçla bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu ve olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Sizinle birlikte bir motif yapacağım. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar ben modeli sizlere anlatmak için ara boşluğuna yerleştirdim. Pırpırlar, pırpır sayısı onda tuttum ben. iki, dört, altı, sekiz ve on tane yerleştirmişim. Siz bu sayıyı istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz veya böyle de ilerleyebilirsiniz. Böyle çok güzel durdu. Yine söylediğim gibi sizin zevkinize kalan bir şey arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. <clears throat> Şöyle bir zincir çekiyorum ve bir kez doladıktan sonra sıradakine giriş yapıp iki iki çekip kapatıyorum arkadaşlar ve dört tane zincir çekiyorum. Hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir, bir kez doladım. Sıradakine giriş yaptım ve iki iki çekip kapattım. Yine dört zincir, yine aynı şekilde tepesine sık iğne ile bağladım.
Ve yine bir zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım. İkili trabzan yaptım ve dört tane zincir çekip şöyle kapattım sık iğne ile tepesine. iki, dört, altı, sekiz ve on oldu arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. iki kez doluyorum. Ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve iki, iki, iki çekip üçlü bir trabzan yaptım. iki kez doladım, giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. beş tane üçlü trabzan yapıyorum aynı kutucuğa. Ve bu beşinci. Modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve ilk yaptığım üçlü trabzan tepesine giriş yaptım. Sık iğne işlemi sekiz tane zinciri buraya bağladım. Ve modeli ön yüze çevirdim arkadaşlar. Bir kez doladım ve giriş yapıyorum. sekiz zincir yuva oldu arkadaşlar. Ve iki, iki çekip kapattım. Bir kez doladım. Giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. iki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım. iki kez doladım. Giriş yaptım. iki, iki, iki çekip kapattım arkadaşlar. Şu anda yaprağını anlatıyorum arkadaşlar. Ve tekrar iki kez doladım. Yine aynı şekilde giriş yaptım ve yine iki, iki, iki çekip kapattım arkadaşlar. Şöyle bir meyil yakalamamız lazım. Tekrar iki kez doladıktan sonra yine aynı şekilde giriş yapıyorum ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum. beş tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ve ardından sık iğne dolgusuyla devam ediyorum arkadaşlar. üç oldu. yedi tane yapacağım. beş, altı ve bu yedi arkadaşlar. Ve yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Gördüğünüz gibi yaprağı yapmış oldum. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım.
Bir tane daha on beş tane zincirden oluşan bölüm yapacağım arkadaşlar. altı oldu, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Ve yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi dört zincir bir kez doladım ve sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum ve iki, iki çekip kapattım. dört zincir çekip ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım tepesini dört zinciri. Ve tekrar bir zincir bir kez doladım, giriş yaptım. İşlem aynı arkadaşlar. Yine ikili trabzan yaptıktan sonra dört tane zincir çekip tepesine bağladım sık iğne işlemini. Ve yine bir zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve yine giriş yaptım sıradakine. iki iki çekip kapattıktan sonra yine dört tane zincir çekip tepesine bağladım. Evet arkadaşlar, modelimizin çimeni böyle devam ediyor. on tane pırpır yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyoruz. Ve yine sıradaki kutucuğu boş bırakıp ikincisine giriş yapıp beş tane üçlü trabzan yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Çimen böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere motifin birinci aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle. Ve şimdi şöyle modelimizin şu bölümünü anlatacağım. Telefonum neden odaklanmıyor acaba? Evet arkadaşlar, şöyle modeli ters çevirdim ve on beş tane zincirden oluşan iki bölüm yapmıştım arkadaşlar. İlkine giriş yapıyorum, sağ tarafındakine ve sık iğne ile bağladıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. İkincisine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve modeli ön yüze çevirdim. Öncelikle sık iğne işlemiyle yaptığım yuvanın içine giriş yapıp ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Tekrar giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve tekrar yedi tane zincir. Ve yine aynı şekilde giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve yine yedi zincir.
iki, dört, altı ve bu yedi oldu. dört tane yapacağım böyle arkadaşlar ve bu dördüncü. dört tane yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Evet. Motifin birinci aşaması buydu arkadaşlar. Şimdi ikincisini anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi motifin ikinci aşamasını anlatacağım. Şöyle yedi tane zincirden oluşan dört tane pırpır yapmıştım. İlkine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile sabitledikten sonra yedi tane zincir çekip devam ediyorum arkadaşlar. Modelimiz sadece zincirden oluşuyor. Aynı yere giriş yaptım. yedi tane zinciri sık iğne ile bağladım. Ardından modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. yedi tane zincir çektiğim bölüme giriş yapıp tepesine dört zinciri sık iğne ile bağladım. Ve şimdi modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip sık iğne ile sık iğne yapmıştım arkadaşlar. dört tane zincir çekip buraya bağlarken o sık iğnenin içine giriş yapıp beş tane zinciri sık iğne işlemiyle tekrar bağladım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ve yine aynı pırpırın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne işlemiyle altı tane zincirimi buraya bağladım. İlkini yapmış oldum. Şimdi ikinci pırpıra giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve ardından yedi tane zincir çekip devam ediyorum. Ve tekrar giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört zincir ve yedi tane zincirin içine giriş yapıp tepesine bağladım dört zinciri sık iğne ile. Ve ön yüze çevirdim modeli. Yine beş tane zincir çekip işlem aynı, sık iğnenin içine giriş yapıp beş zinciri sık iğne işlemiyle bağladım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip aynı pırpırın içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve üçüncü pırpıra yine sık iğne ile giriş yaptım arkadaşlar. Ardından yedi tane zincir çekip devam ediyorum. Ve işlem aynı arkadaşlar. Modelimiz sadece zincirden oluşuyor. Kolay bir model gördüğünüz gibi.
Ve sonuncu pırpıra giriş yaptım yine sık iğne ile. Tekrar önce yedi tane zincir çekip yine aynı yere giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve ters çevirdim. dört zincir çekiyorum. Yine yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıp tepesine bağladım. Modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip sık iğnenin içine giriş yapıyorum. Ve beş zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrar altı zincir. Aynı pırpırın içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motifin ikinci aşamasını da anlattım. Şimdi şuraya yaptığım pırpırları da anlattıktan sonra modelimiz bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve beş tane zincirden oluşan pırpır yapmıştım arkadaşlar. Yaprağın tepesine şöyle şu bölümde giriş yaptım beş tane zincirin içine ve ipimi öncelikle sabitliyorum sık iğne işlemiyle buraya. Ardından şöyle arkadaşlar beş zincirden oluşan üç tane pırpır yapacağım. Ve ilkini yapmış oldum. Şöyle sık iğne ile bağladım. Yine beş zincir giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine beş zincir ve giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağladım. Bir zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Evet. Motifimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bir tanesini yapmış olduk. Modelimiz böyle, gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık durdu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben modeli sizlere anlatabilmek için bu renkleri seçtim. Söylediğim gibi siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Desenli yazma yapıyorsanız desenlerinden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapıyorsanız yine aynı şekilde kendi zevkinize göre renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Benim amacım modeli sizlere anlatmak aşama aşama arkadaşlar. Bununla ilgili de herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.